Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün evcilik oynayacağız.
Tamam. Ne oynayacağız şimdi? Hadi oynamaya başlayalım.
Bebek ağlayacak, baba uyanacak.
Tamam.
Ağladı. Ailesi düştü. Bebeğe bakmaya geldi.
Annesi bebeğe bakmaya mı gitti?
Hı hı.
Tamam.
Ailesi düştü be. Ben ailesini düzelttim.
Evet, odası dağınık durmasın.
Sen gece ağladın mı? Ben sen görmedim.
Ağlamış mı?
Almış.
Hadi onu al o zaman, sustursun annesi.
Sonra mı sen de o bebeğin oyuncakları
Evet, oyuncakları da var, yemeği de var. Aşağıda köpeği de uyuyor. Değil mi?
uykucu kalandığı gibi.
Hı hı. Evet. Sen bebeği al bakalım. Sustur, pış pış yap.
Tabii. O bebeğin odası.
Alacak mısın bebeği?
Hocam. Al bebeğim. Bak tatlı, çok tatlı.
Evet, çok tatlı. Minnacık.
<laughs>
Aa, kollarına mı tutturdun? Ne kadar güzel yaptın. Annesi bebeğe sarıldı.
Anne, seni yalıyor.
<laughs> Evet. Bu arada Barbie'nin evi de çok güzelmiş. Ahşap ev. Üç katlı değil mi?
Mama için bu lazım.
Evet. Onunla mama mı yiyecek?
Evet.
Ona mı oturtacaksın?
Hem de içeride. Köpeği uyanmadan.
Hı. Köpeğinin yanında mı yiyecek?
Bu kız.
Evet. Aa, köpek uyandı. Bebeği mi seviyor? <laughs>
<laughs> Bırak köpek, bebek yemek yiyecek. Baba yine o reklama geldi.
Evet. Hadi şimdi bebeği yedir. <laughs> Bebeği yedir bakalım hadi.
Tamam.
Ne yiyecek? Bebeğin yemeği ne acaba? Ne var bugün?
Pasta. Doğum günü.
Pasta mı yiyecek?
Hı hı.
Bebek pasta mı yiyecek şimdi sabah sabah?
Doğum günü. Sabah doğum günü. Artık onu yazmıyorum. Sadece.
Sütünü içti mi bebek? Bak orada biberonunu görüyorum bebeğin.
Evet. Ne?
Hani biberonu nerede?
Buradan.
Onu içti mi?
İşte.
Tamam, içtiyse onu kenara koyalım, masaya koyalım.
Nasıl?
Hı hı.
Tamam.
Ev dağınık durmasın değil mi? Şimdi ne yiyecek? Pasta mı yiyecek?
Evet.
Hadi bebeğin doğum gününü kutlayalım mı? Gülce bebeğin doğum gününü kutlayalım mı kızım?
Bebek düştü.
Düştü mü?
Evet şimdi. Hadi kutlayalım.
Hadi kutlayalım. İyi ki doğdun bebek.
Bebek.
İyi ki doğdun bebek.
Heyecanlı.
Heyecanlandı mı?
Neden?
Çok çok mutlu oldu galiba ondan mı?
Evet.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun bebek.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Hadi şimdi pastasını yesin böyle.
Hayır öyle yemezsen kesecek.
Hadi kessin o zaman annesi.
Kesti.
Nam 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 nam. Yedi mi?
Nam nam. Nam nam.
Nasıl yiyor?
Nam nam. Nam nam.
<laughs> Tamam. Şimdi ne yapacak bebek? Yemeğini de yedi. Köpek de uyansın artık ya. Bu kadar uyumaz ki.
Baba bebek uyuyacak birazdan.
Hı?
Birazdan uyuyacak bebek.
Bebek uyuyacak tamam. Ama köpek uyansın. Köpek de su içsin.
Ne?
Tamam mı? Hadi. Köpeğin suyun oraya koy köpeği de. Bak şurada suyu var.
Uykucu. Ya.
Tamam. İçti mi suyunu?
Aha. Yeni uyumaya başladı.
Hadi şimdi bebek oyuncaklarıyla oynasın biraz. Sonra uykuya gidecek.
Aa,
<laughs> Sen dağıttın ya, döktün bütün yemekleri.
ne oldu?
Hadi şimdi bebek biraz oyuncaklarıyla oynasın. Ondan sonra da banyo yapacak. Sonra yatacak.
Güzel yapayım.
Değil mi?
Evet, aferin. Aferin sana, bak ne güzel düzenledin.
Bunu buraya.
Her şeyi yerine koyuyorsun. Evet.
Burası.
O, evet, o şimdi dursun.
Banyo.
Hı hı, oyuncaklarıyla oynasın.
İçerisi toplandı.
Çok güzel.
Nasıl toplandı?
Çok güzel oldu bak. Pırıl pırıl oldu.
Parlıyor. Ama bebeğin odası dağınık.
Evet. İşte oyuncaklarını dışarı çıkar, bebeğin yanına getir.
Neden?
Oynamayacak mı?
O,
Az sonra onun uykusu gelir. Biraz oyun oynasın. Hangi oyuncakları var acaba çantada bebeğin? O neymiş?
minik ayı.
Minik ayı mı? Bakayım. Göster bakayım kameraya. Küçücük. Bakayım.
Yavru.
Evet. Başka?
Başka.
O neymiş?
Küçük.
Küçücük köpek mi? O?
Mor.
<laughs> Mavi. Hadi tamam. Başka?
Çıngılak.
Ne o? Çıngırak mı? Hı hı. O da çok güzel.
Bir de tekrar başlayalım.
Hadi bakayım o ne? O da köpek.
Ayı.
Ayı mı? Hah, minicik.
Bak, bakayım.
Tamam. Başka ne var?
Bak.
Bak. Gülce kameranın arkasına geldi. Nasıl görünüyor ona bakıyor. Tamam. Hadi bebek onlarla birazcık oynasın şimdi.
Aa, uykusu geldi. Uykusu geldi baba.
Uykusu mu geldi? O zaman bir banyo yapsın. Çok yoruldu, terledi. Yemeğini de yedi. Biraz banyo yapsın, bıcı bıcı yapsın. Sonra annesi onu havluya sarsın.
Dur. Yıkadı.
Yıkadı mı? Aa, küveti de varmış orada.
Nerede bu? Yere düştü.
Havlusu yere düşmüş.
Evet.
Oh. Şimdi yatağına. Değil mi?
Annesini oturttu.
Uyusun bence artık.
Hayır, havlu uyumaz ki.
Tam havluyu al, üzerine battaniye ört. Örtelim battaniyesini de.
Hı. Tamam, süper oldu. Şimdi uyuma vakti.
Evet.
Hadi biz de kapatalım mı?
Neden?
Hadi bay bay yap. Kanal
Ne?
annesini de yatır ama annesi dışarıda kaldı.
Dışarıda uyumaya kal. Dışarıda uyumaya kalmış.
Evet. Hadi onu da yatağına koy. Uyusunlar artık. Bacaklarını kıvır. Bir dahaki oyunda da bebeğin odasını yukarıya koyalım. Tamam mı? Annesi oraya sığmıyor çünkü. Heh, tamam.
Tamam. Bir videoda görüşürüz. Bye bye.